Arkadaşlar merhaba. Bugün size okuduğum bölümden, yani çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkilerinden bahsedeceğim ve sizce okunmalı mı, okumalı mısınız ya da hangi üniversitelerde okumalısınız, İş imkanları nasıl, maaşı nasıl, kamu sektörü, özel sektörü, size bugün bunlardan bahsedeceğim. Geçelim. Şimdi buraya not aldım aynı zamanda. Daha akıcı bir şekilde konuşabilmem için. Başlıyorum. Öncelikle ÇEKO Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümü. Bu bölüm aslında tek bir alanla ilgilenmiyor. Yani mesela siyaset tek bir alanla ilgileniyorken bu bölüme baktığımızda birçok alanı içine kapsıyor ve bu da aslında bizim için çok artı. Çünkü biz muhasebe dersi de görüyoruz, hukuk dersi de görüyoruz. Onun dışında sosyoloji dersi de görüyoruz, işletme dersi de görüyoruz, ekonomi dersleri alıyoruz, iktisat dersleri zaten alıyoruz. İktisat fakültesinde olan bir bölüm benim okulumda. Yani çok alanlı bir bölüm. Her dersleri alıyorsunuz ve her konu hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz diyebilirim bu bölüm için. Temel derslerimize geldiğimiz zaman, yani temel dallarımız arasında çalışma hukuku, sosyal politika, insan kaynakları yönetimi, onun dışında iş sağlığı ve güvenliği, mikro ve makro iktisat dersleri yer alıyor. Peki bölüme gelirsek, bölüm zor mu derseniz, bölüm zor değil arkadaşlar. Hani çalışırsanız kolaylıkla geçebileceğiniz ve zevk alacağınız bir bölüm bence. Tabii karakterinize göre de değişir ama işletmeye benziyor diyebilirim. Az sonra ondan da bahsedeceğim zaten. <laughs> Az önce de dediğim gibi işletme temelli dersleri var. Anayasa hukuku, medeni hukuk, borçlar hukuku gibi derslerde de böyle hukuk alanına daha çok yöneldiğimiz dersler var. Ekonomi gibi analitik bir yönü de var aynı zamanda bahsettiğim gibi ve yani çok esnek, çok hani çalışma alanlarının aslında bakıldığında çok fazla olduğu bir bölüm diyebilirim bu bölüm için. Şimdi gelelim, bu bölümden mezun olduk. Ne yapabiliriz? Özel sektörde de çalışabiliriz, kamu sektöründe de çalışabiliriz. Bu tamamen sizin isteklerinize, hedeflerinize bağlı olarak değişir. Olarak size kamu sektöründen bahsedeceğim. YKS ile girebileceğiniz birçok bölüm bulunuyor. Bir teyze geliyor. Evet, şimdi ilk olarak kamu sektöründen bahsedeceğim size. Aile ve Sosyal Güvenlik Bakanlıklarında çalışabiliyorsunuz. Müfettiş olabiliyorsunuz. Onun dışında kaymakamlık gibi idari sektörlerde de hani yine avantajınız oluyor diyeyim size. Gibi gibi şeyler. Yani çoğu bakanlıkta yer alabiliyorsunuz diyebilirim. Çünkü okuduğumuz bölüm insan üstüne, çalışma hayatı üstüne olduğu için ve hani çoğu iş de zaten hani yani işin olduğu yerde çalışabilirsiniz diyebilirim bu bölüm için. Şimdi özel sektöre geçtiğimizde özel sektör tabii ki kamuya göre çok daha rekabetçi bir ortam. Genelde çalışma ekonomisi mezunları insan kaynakları alanına yöneliyorlar. Benim de yöneldiğim alan burası özel sektörde.
İnsan kaynakları dışında sendikalarda ve danışmanlık şirketlerinde yine çalışabiliyorsunuz. Ama özel sektörde gördüğüm kadarıyla, benim de gördüğüm kadarıyla dil bilgisi çok önemli. Yani İngilizcenizi ya da olabiliyorsa artı bir dilinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ve buna ekstra olarak sertifika falan olursa hani çok daha fazla işinize yarar diyebilirim. Rekabet çok fazla dediğim gibi özel sektörde. Ama CV'nizi doldurursanız ve stajlarla kendinizi geliştirirseniz, üstüne de dil eklerseniz çok güzel şirketlerde işe girebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu bahsettiğim güzel şirketlerde işe girebilmek için Çeko'yu hangi üniversitelerde okumalısınız? Ya bu tamamen hani bence yani. Dediğim gibi ben kendim Marmara Üniversitesi'nde okuyorum. Marmara Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi, bir de Gazi Üniversitesi'ni de ekleyebiliriz. Bunlar da Çeko kesinlikle okunur bence arkadaşlar. Yani bu 4 üniversite Çeko için gayet kaliteli üniversiteler ve eğitiminin çok iyi olduğu üniversiteler diyebilirim. Onun dışında Çeko zaten vakıfta yok. Devlet üniversitesinde var. 16 ya da 17 tane üniversitede var diye biliyorum. Bu üniversitelerde okumak aynı zamanda sizin özel sektörde daha da öne atılmanızı sağlayabilir diyebilirim sizin için. Peki gelelim bence kısmına. Ben okuduğum bölümden memnun muyum? Okuduğum bölümden arkadaşlar ben kesinlikle memnunum. Ve dediğim gibi çok fazla bir alan sunuyor size. Hani bitirdiğiniz zaman mesela tıpı bitirdiğinizde çok uç bir örnek olacak ama doktorluk yapmak zorundasınız. Ama bunu bitirdiğinizde hani bir alan yok, bir sürü alan var. Hani kendiniz de araştırdığınızda zaten görebilirsiniz. Hani bankacı bile olabilirsiniz yani. Hani her şeyi öğreniyorsunuz çünkü muhasebe var, dediğim gibi ekonomi var, hukuk var. Hani bazı psikoloji derslerimiz de var. Her alanda her şeyi öğrenmiş oluyorsunuz. Bölümü tavsiye eder miyim? Eğer dediğim gibi bu alanlarda, anlattığım alanlarda kendinizi geliştirmek istiyorsanız, insan ilişkileriniz iyiyse, onun dışında toplu bir ekiple çalışmayı seviyorsanız, bunu daha çok özel sektör için söylüyorum. Kesinlikle size göre bir bölüm diyebilirim. Aynı zamanda işletme ve iktisat bölümleriyle de çok fazla benzerlik gösteren, zaten az önce de söyledim, bölümler diyebilirim. Ben bölümümden çok memnunum dediğim gibi. Peki okulumdan memnun muyum, kampüsümden? Eğer kampüsü size gezdirmemi, göstermemi, tanıtmamı istiyorsanız aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni açılan kampüsteyiz. Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi diye geçiyor. Maltepe'deki kampüsteyiz. Eğer istiyorsanız size oraya da tanıtan bir video çekebilirim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Onun dışında merak ettiğiniz farklı sorular varsa bölümle ilgili ya da okulla ilgili yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bay bay.